Arkadaşlar diyet yapmanın en zor yanlarından bir tanesi de şu. İnsan etrafınızda piknik yapıyor işte. Bazıları çay, simit falan filan yiyor ve siz bu kardiyodan sonra eve gidip yulaf ve yumurta yiyeceksiniz. Bu biraz kötü ve harbiden motivasyon düşürücü. Ama tabii sonuca baktığınız zaman çok iyi bir sonuç elde edeceğiniz için buna değer. Ama diyeti bozduğun zaman o zaman işte harbiden sağlam bir cheat meal, cheat day gelecek. Bakalım. Arkadaşlar aslında hani hep her şey belli ve basit. Hep sorun soru var ya, aşağıda hafiften bir alt karın kaldı. Hani ne yapacağız, bunu nasıl göndereceğiz? Onun çaresi ne abi? Kardiyo yapmak, diyet yapmak. Hatta kardiyo yapılabiliyorsa sabahları aç karnına yapmak ya da antrenmandan sonra yapmak. Yani aslında her şeyin cevabı var. Ama siz bu cevapları almak istemiyorsunuz. Yani mesela hep aynı soruları soruyorsunuz ama cevabını aldığınız zaman da onu yapmıyorsunuz. Yani biraz kolay kaçmak gerekiyor. Ve o diyeti ya da işte o beslenme düzenini ayarlamak gerekiyor. Siz bunları yapmazsanız hani bir şey değişmeyecek. Evet, videoları ben de izliyorum. Mesela sizin izlediğiniz videoların hepsini ben de izliyorum. Ege Fitness'ı ben de izliyorum. İşte Serdar Aktolga'yı ben de izliyorum. Ya da onları ben de biliyorum. İyi misin? Yani önemli olan pes etmemek, pes etmeden devam etmek. Mesela yani yapmanız gereken şey şu. Her şeyi ayarlayıp, planlayıp. Mesela benim her zaman planım var. Yani seneye bugünlerde nasıl görüneceğimi aslında şu andan itibaren biliyorum yani. Seneye işte belli başlı kiloda bir yağ oranında olacağımı biliyorum. Ya da kışın nasıl olacağımı biliyorum. İşte 3 ay sonra nasıl görüneceğimi biliyorum. Çünkü bunlar hakkında hep planlıyorum ve ona göre gidiyorum. Ya da antrenmanımı ona göre ayarlıyorum. Yani mesela diyorum ki işte bundan 3 ay sonra işte 110 kilo, 120 kilo bench press antrenman yapacağım diyorum. Ve bu hani belki 120 oluyor ama 115'te yapıyorum mesela. Ya da bundan önce sporu bıraktığımızda döndük mesela. Geri döndüğüm zaman şunu söylemiştim. 6 haftalık sürecim var demiştim. Ve bunun sonunda harbiden de 6 haftanın sonunda her şey eskisi gibi oldu. Yani eski bıraktığım kiloya geri geldim. Bıraktığım ağırlıklara geri geldim. Şu an bıraktığım görüntüdeyim. Hatta son videoda gördünüz göbeğim vardı. O göbek de mesela bir haftada gitti. Yani o bayağı bir tutmuştum. Çünkü çok kötü besleniyordum o dönemde. Çikolataları falan filan, ekmek, her şeyi yiyordum. Hani onları bıraktım, ayarladım ve o da gitti. Şu an 82 kiloda hani hafiften yağlı, alt karnı falan filan olan, karın kasları ama karın kasları gözüken bir haldeyim. Bıraktığımda da böyleydim. Yani demek istediğim şey şu. Planlayarak yapın bazı şeyleri ve yani ileride nasıl olacağınızı bilin. Yani bodoslama gitmeyin. Mesela spor salonlarında çok görüyorum arkadaşlar. Adamlar mesela spor salonuna geliyor. Tamamen plansız. Yarım saat koşuyor. 10 dakika antrenman yapıyor. 15 dakika oturuyor. 10 dakika telefonla oynuyor. Yani böyle bir antrenman düzeniyle gelişemezsiniz ki. Adam bana gelip hani soruyor, diyor işte iyi şöyle böyle kaç senedir yapıyorsun? İşte diyorum 2 sene olacak. 2 sene oldu.
Diyor işte ben de yeni başladım da hani şöyle olsak yeter. Yeter tabii, bana da yeterdi. Yani ama öyle olamazsın yani. Çünkü sen boş sorular soruyorsun. Antrenman yapmak yerine gelip kaç senede olurum, senin gibi nasıl olurum diye sorular soruyorsun yani. Böyle bunları yaparak olmaz arkadaşlar bunlar. Yani dediğim gibi herkes video izliyor, herkes bir şey okuyor, herkes bir şeyler biliyor. Önemli olan hani bir şeyler bilmek değil. Evet, bilmek önemli. Bildiğinizi uygulamak önemli arkadaşlar. Yani siz her şeyi bilebilirsiniz. Her şeyin en iyisini bilebilirsiniz. En iyi antrenman tekniğini bilebilirsiniz. Ama siz bunu uygulamıyorsanız bunun hiçbir önemi yoktur. Yani diyette de bu şekilde. Siz en iyi diyet yöntemi biliyorsunuzdur. En iyi antrenmanı biliyorsunuz diyet döneminde. Nasıl yağ yakacağınızı biliyorsunuzdur. Ama gelip de onları uygulamadıktan sonra hani çok bilmenin bir alta yaramadığı belli. Yani herkes konuşur, herkes yorum yapabilir, herkes eleştirebilir. Yani bugün size birisi gelip boşa yapıyorsun deyip de bir sene sonra gelip nasıl yaptın diye sorduğu zaman işte o zaman anlayacaksınız ki gelişmişsiniz. O zaman aslında siz biliyormuşsunuz. Herkesin kendi doğruları vardır ve bu hani fitness'ta, vücut geliştirmede bence en iyi şey kendi bildiğinizdir. Yani full body antrenman da iyidir, bölgesel de iyidir. Ya da ne bileyim powerlifting şeklinde çalışmak da iyidir. Ya da işte ne bileyim push pull legs de iyidir. Hepsi iyidir. Hepsinin kendine göre avantajı, dezavantajı vardır. Önemli olan sizin hangisini sevdiğiniz ve hangisini yapmak istediğiniz arkadaşlar. Yani şunu asla unutmayın. Mesela ben parkta bir saat yürümek yerine yarım saat koşarsam belki daha fazla yağ yakarım. Belki daha fazla kalori harcarım. Belki daha iyi olur. Ama ben onu yarım saat koşmak yerine bir saat yürümeyi tercih ederim. Çünkü sevmiyorum. Ve şunu hep söylüyorum. Hani sevmediğiniz şeyi yapmayın. Mesela antrenmanda bench press yapmayı sevmiyor musunuz? Tamam, bench press yapmayın. Onun yerine başka bir hareket yapın. Ya da ne bileyim deadlift yapmayı sevmiyor musunuz? Yapmayın. Başka bir şey yapın. Ya da deadlift yapmaktan korkuyor musunuz? Korkmayın, yapın. Yani korkarak bir yere varamazsınız. Korktuğunuz zaman yapamayacaksınız zaten. Yani bana adam gelip diyor ki, her zaman bunu söylüyorlardı. Eskiden de söylüyordu. İşte öyle çalışılır mı? Bir yerini sakatlayacaksın. İşte belin kopacak. Salak salak şeyler. Ya bu işler böyle yürümüyor. Hani her şeyden sakat. Mesela ben şu an otururken ayağa kalkıp ayağım kayıp düşebilirim buradan ve yine sakatlanabilirim. Yani her an her yerde sakatlanabilirsiniz ya da bir şey olabilir. Bunlardan korkmayın. Şu bir de son kez şunu söyleyeyim, sonrasında ben yürümeye devam edeceğim. Bugün böyle tam bir kardiyo değil de hafiften hem giriş hem de video şekli falan filan. Bir de insanlar alışmaya çalışıyor. Çok fazla insan var parkta. Yani sesleri duyuyorsunuz. Şu an mikrofon takmadım. Sesleri duyuyorsunuzdur zaten. Bir de onlara alışmaya çalışıyorum. Neyse, olay şu. Ne diyecektim? Ha bir de şu yorumlarda hocam lafına çok takıyorsun ve bu beni acayip sinir ediyor. Yani hocam arkadaşlar bir hitap şeklidir. Hocam dediğimiz için hani birisi çok bir şey biliyor değildir. Yani biri bana hocam dediği zaman ben onun gerçekten hocası değilim ya da ne bileyim ondan daha iyi bir şey bildiğim için değil. Bu hitaptır. Ya ben de insana hocam diyorum. Ya şu parkta birine bir şey soracak olsam Hocam işte bir saniye bakar mısın diye sorarım. Yani gidip de hani siz kanka diyorsunuz ya, ne bileyim aga, kardeş diyorsunuz ya. Hocam da öyle bir kelimedir. Bazı insanlar hocam kelimesini çok kullanır. Ben de öyleyim. Bazı insanlar hiç kullanmaz. Yani bunu hocam kelimesini gördüğün zaman işte bir iki sene spor yapmış, iki dumbbell kaldırmış, yani hoca sanıyor, hoca sanıyor. İşte bu mu hoca? Hoca dediğin adama kas yok. Ya boş şeylere girmeyin. Hani her zaman dediğim gibi de yorumlarınız yani önemli. Eleştirileriniz de önemli. Ama boş eleştiri yapmayın. İşte yok iki tane dumbbell kaldırmışsın, vitaminsiz herif, kendini ne sanıyorsun falan. Ben senden iyiyim. Bunu biliyorum. Eminim bundan. Çünkü böyle, böyle yorum yapan adam boş adamın, aptalın tekidir. O yüzden hani ve de arkadaşlar şöyle bir kendinize karşılaştırmaya çalışıyorsanız beni, sizin de formlarınızı bekliyorum DM'den. Formunuzu atın, bakalım siz nasılsınız. Kısaca şöyle söyleyeyim. Bir şeyleri izleyerek, okuyarak yapamazsınız. Evet, izlemeniz, okumanız, dinlemeniz önemlidir. Öğrenmeniz önemlidir. Ben her gün bir şey araştırıyorum. Her gün bir şey öğreniyorum. Her gün bir şeyler izliyorum. Her gün bir şeyler okuyorum. Eskiden mesela Türkçe okurdum. Şimdi İngilizce okuyorum. Bayağı şey öğrendim. İngilizce izliyorum. Bayağı şey öğrendim. İngilizce derken spor anlamından bahsediyorum. Ve yani gün geçti kendimi geliştiriyorum. Yeni şeyler öğreniyorum. Ve her şeyi de mesela gidip de bir adamı savunup diğer adamı gömmüyorum. İkisini de izliyorum. Bana verebileceklerini alıyorum. Mesela Ağır Sağlam izliyorum, Ege Fitness izliyorum, Savaş Cebeci izliyorum. En sonunda kendime uygun olan şeyleri alıyorum. Gidip de hani birinin fanboyluğunu yapmıyorum. Yani size de bu tavsiyem budur. Birinin fanboyu olmayın. İnsanları izleyin ve ondan alabileceğiniz şeyleri alın. Gerisini boş verin. Eleştirinizi yapın vesaire vesaire ama yani boş boş birilerini bir yerlere savunmayın. Bu yanlış yani. Bu hiç faydası yok size. Bomboş bir şey. Yani fanboy iyidir. Fanboy olmayın. Son olarak da artık böyle videolar gelecek. Nasıl videolar? İşte kardiyo yaparken hatta yürüyerek falan konuşacağım. Mikrofon takacağım. Yürüdüğüm sırada konuşacağım ya da oturacağım konuşacağım falan filan. Bakalım hani 3 hafta 4 hafta beraber geçecek. Bu videoları çekmemin sebebi de biraz da bana motivasyon olması için. Yani her gün ben 2-3 günde bir mesela bu kardiyo yapıp onu çekip atarsam kendime bir zorunluluk hissederim ve kardiyolarda işte of bugün de uyuyayım deyip uyumam ve kalkarım. Yani hem kardiyo yaparım hem videomu çekerim. Hem de iyi olur hem de size konuşmuş oluruz. Ve şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar, son günlerde izlenmeler bayağı düştü. Zaten YouTube önermiyor videoları. Bir bıraktık YouTube'u 3-4 ay. YouTube bizi bitirdi. Eskiden video atıyordum. İlk bir haftada 5000 falan izleniyordu. Şimdi bir video attık. Bir haftada 200 izlenmiş. Bir tanesi 1000 izlenmiş. Bunun sebebi aslında şu: YouTube mesela son attığım videoyu 1000 kişiye gösterdim sadece. Zaten 3000 abonem var benim. 1000 kişi görmüş videoyu. 300 tanesi izlemiş. Bayağı kötü durumdayım. Onun için arkadaşlar beğenileriniz ve yorumlarınız bayağı önemli. Beni de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ben kardiyo geçiyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar kardiyo bitti. Şimdi eve gidiyoruz. Ortalama 3 kilometre falan yürüdüm herhalde. Şimdi bakacağım birazdan uygulamadan. Yüksek ihtimal 3 kilometre olmuştur. Yarım saatte 3 kilometre. Yarın biraz daha arttırmaya çalışacağız. Her geçen gün bunu arttı arta devam edeceğiz. Bakalım evde görüşürüz.
Arkadaşlar kardiyo falan bitti. Sonunda eve geldim. Kardiyodan sonra dedim keşke simit, poğaça, tatlı falan yiyebilsek böyle. Parklarda söylediğim gibi ama yiyemiyoruz. Onun yerine şu an önümde 60 gram yulaf, 150 mililitre süt var. 3 tane salatalık ve 6 tane yumurtam var. 5 yumurta yiyorum. Bugün 6 yumurta yiyeceğim. Çünkü bugün ton balığım yok yüksek ihtimalle. Almazsam da hani protein eksik kalacağı için yumurtadan tamamlayacağım. Hatta akşam da bir 3-4 tane daha yiyebilirim. Yumurta şu an haşlanıyor 6 tanesi. Yulafı yiyeceğim, salatalığı yiyeceğim. Sonrasında video falan editlemeye çalışacağım. Bakalım ortaya ne çıkacak. Birazdan görüşürüz. Ya da bir sonraki videoda görüşürüz. <laughs> Bakalım.